Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 15 tane kapı.
Şakir!
Aa, hoş geldin karıcığım. 30 kamyon ince kum.
Alçak! Namussuz! Rezil herif!
Ne oldu? Ne bağırıyorsun?
Pis zampara!
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım. Yaradana kurban olayım. Yaradana. Ya? Seni yaradan tatlı yarat.
Alo.
Efendim buyurun beyefendi.
Orası neresi?
Güzellik salonu.
Ben de kıllarımı almak istiyorum, tüylerimi.
Beyefendi hangi bölge?
Şanlıurfa Viranşehir bölgesi.
Hadi kardeşim 10 dakikadır bekliyoruz burada. Al biraz sağda biz geçelim bari.
2 dakika bekle abi, namazdalar çıkıyorlar. Dat dat ne basıyorsun mübarek yerde kornaya?
Ne yani biz Allah'ın kulu değil miyiz yani? Bir şey mi dedik? Biraz kenara al dedik. Canını mı istedik?
Biz de sana tane tane insan gibi anlatıyoruz. Bak arabanın sahibi geliyor. Anahtarı burada olsa ileri geri alır, sizi de bu kadar mağdur
Tamam birader, tamam. Evladım mübarek cuma günü kimseyle tartışma.
Allah kabul etsin abi.
Sağ ol. İnsanlarla sokakta tartışmayın. Alttan alın oğlum, alttan alın.
Sabrımızın ayarıyla oynuyorlar Sabri abi.
Siz de benim gibi camiye alışın. 2-3 rekat namaz kılsanız manen huzura kavuşur. Kimseyle de münakaşa etmezsiniz.
Güzel abim, seviyorum seni. Allah başımızdan eksik etmesin. Baksana abi suratındaki nura. Ne güzel de Rahman'a geliyorsun. Mevlam bize nasip etmiyor demek ki. Yoksa 10 numara namaz kılarım abi. Çok yaşa Tayfun abi.
Yaşa demeyin evladım. O gavurun icadı. Ya Rabbi şükür deyin. Kimin az kimin çok yaşayacağını bir tek Cenabı Hak bilir.
Doğrudur ama bir de mesela hapşurduğun zaman bütün organların dururmuş. Kalbin dahi duruyor yani o esnada. Mesela dikkat et abi, gözleri açık hiçbir delikanlı görmemişsindir hapşururken. Hapşuruk metabolizmayı bozduğu için. O yüzden söyledim abi. Yoksa tabii sizin lafın derinliğine gelince de Ya Rabbi şükür demek daha mantıklı oluyor.
Bu gene üfledi mi lan?
Aa abi bak gönül koy.
Hadi kardeşim 10 dakikadır bekliyoruz burada. Al biraz sağda biz geçelim bari.
2 dakika bekle abi, namazdalar.
İdeal erkek sizin için nasıl olmalı?
Erkek dediğin sporcu olacak, kaslı olacak, fit olacak.
Yarram bıraksan beni yiyeceksin, hala fit olmalı diyorsun.
Amca 10 yıl sonra bitkisel hayattan kurtuldun. En çok neyi merak ediyorsun?
Fenerbahçe şampiyon oldu mu kızım?
Maalesef hala şampiyon olamadı.
Hay amına. Ben geri uyumaya gidiyorum kızım.
Size baba parası diyenlere ne söylemek istersiniz?
Zenginin malı fakirin çenesini yorar hesabı güzelim. Ben buralara emeğimle tek başıma geldim. Babam mağazayı açarken bir 20 milyon lira verdi, o kadar.